Evet Musa'cığım, güzel bir Kayseri vlogu geliyor arkadaşlar. Neden? Arabayı Ankara'da çekecek vakit bulamadık. İşte falan böyle sakinleşti. Gürkan dedi abi gel bir arabayı test edelim dedi.
Yan doğru güzel çıkar fabrikada.
Fabrikada çekeriz dedik. Berkay da gelecek. Hep beraber şimdi dedik uzun yolda bir basarız, gazlarız, neler oluyor, neler bitiyor. Ama ondan önce ne yaptık? Nevalandık. Neva şarja geldik. Sevgili Neva ailesi bana bir kart verdi. Gördüğünüz gibi. Kullanabilir. Kullanıyoruz Musa Bey. Bu kartı da öyle yabana atmayın. Kredi kartı alt etmiş. Araç bağlanıyor. Bu arada ben ilk defa bağladım ha. Hep param <laughs> bağlıyordu. Araç protokolü bulunuyor.
Güvenlik yönetimi devam ediyor. Evet, başlatıldı.
Ama bak birazdan bu şarjın nasıl biteceğini göreceksin. Tıkır tıkır.
iPhone gibi yani. Hızlı bitir.
Ne iPhone'u? iPhone falan halt etmiş. İnanamaz. Hemen arabayı kilitliyoruz. Arabamıza biniyoruz, gidiyoruz. İşlerimiz var. Şimdi şuradan. Evet, heyecanlıyım. %95 şarjımız var. Birazdan nasıl bitecek ben de merakla bekliyorum. Çok güzel reelsler çekeceğiz. Bu kez çift kameraman kullanacağım artık.
Evet.
Olayı değişik hallere getireceğiz bugün ya. Fatih'cim hoşça kal bebeğim.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Kayseri pastırması.
Olur. Gürkan abiye selamlar.
Evet, sanatsal bir çalışma olacak. Hadi bakalım.
Bugün efsane videolar çıkacak. Messi ile Ronaldo aynı takımdaymış gibi aynı. Berkay ile ben efsane videolar çıkartacağız.
Üf. Berkay şu anda bunu duymadı bile bak mesela.
Berkay videoyu izleyince duyar.
Berkay! Bugün diyor çok güzel videolar çıkacak diyor. Messi ile Ronaldo'nun aynı takımda oynadığını düşün diyor. Vay yavrum.
Doğru demiş abi.
Musa'nın bir iddiası var. Bir Ronaldo bir Messi diyor. Yan yana gelince neler olacak diyor. Biri Berkay biri Musa.
Neler olacak göreceğiz şimdi abi.
Abi kim Ronaldo kim Messi?
Ben Ronaldo.
Salih sen de kıvırcık bayağı iyi bir futbolcuya benziyor ama.
O da Neymar abi.
Neymar gibi yaptım saçlarımı böyle.
<laughs> Evet.
Kanka şu en aktif sound'a bir bassana. Ses sürmesi artıyor.
Şey var. Şu var.
Süpersonik yap.
Bu da şey jet.
Ha.
Ha. Bir de en baştaki.
Bu da güzelmiş ha.
Kesi yapsana bunu abi, kesisi nasıl?
Sonic patlama yaptı.
<laughs>
Çok iyi.
Bunu yapalım. Da yol sesini bilmiyorum alır mı? <laughs> Arkadaşlar Ankara'dan çıktık Neva Şarj'la, şimdi Niğde otobanındayız ve Astor'la beraberiz. Dost canlar bunlar. Bizim <laughs> arkadaşlarımız, abilerimiz olduğu için tanıdığa gidiyoruz sürekli. Şimdi buradan şarjımızı ettik. Buraya kaç kilometre ya?
Şu an 230 kilometremiz var.
Daha var demek ki gazlayınca bitiyor. İyi ki test ettik, reels means attık. Ama elektrikli araba <laughs> bana göre değilmiş.
Değil abi, değil.
Vallahi değilmiş ya.
Bunlar bence gelişecek ileride
Sen pompa.
Biraz önce Musa beni paylaştı ya, yazdım.
abi.
Mazotlu <laughs> benzin candır diye ama şöyle gelişecek değil de alışkanlıkla hani yani 120, 130, 140 gidiyorsun, 150, 160, 120, 130, 140, 150.
Bence biraz da onu içinde şey yapıyorlar ya.
Evet şimdi buradan sonra gidelim.
Hız yapmamak için.
Bak şimdi doldurduk, fullledik. Bakalım. <laughs> Şarjdan alın arabayı, hadi gidelim. 95 olmuşuz. 13 dakikamız daha var. Yeter artık. <laughs> Kendi reels'imi izlerken ben. Vay, 200'den sonra yavur nasıl gidiyor? Güzel, eğlenceli bir araç. Biraz binelim bakalım. Hayırlısı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 329. Oo, gideriz. Evet Berkaycığım, 589 kilometre menzili.
Şehir içi 450 birleşik diyor.
Sen kendin gördün. Nerede 450 kardeş?
Sanırım 300 310 falan yapabildik. Ortalama
Yalan dolan.
Inter Milan vallahi bu işler.
geldiğimizde bir 60 kilometre falan kaldı.
Ama ben de 150-160 geldim. İlk videoyu çektiğimde biraz gazladık.
Yani
Ama gelmez o dediğin şeyi. 400 küsur hayatta yapmaz.
yok.
Klimayı kapatacaksın veya işte ısıtmayacaksın. 3 kişiyiz falan filan. Onlar nasıl bir rüzgar vardı biliyorsun.
Ağırlık olmayacak. Çok rüzgarlı da geldi.
Kayseri'deyiz. Meysu AVM. <laughs> Burası da hatıra kalsın bize.
Reklam yok, sadece hatıra.
<laughs> Yine Astorlandık bugün de.
Tavsiye de değil.
Burada gerçekten inanılmaz şarj, hızlı şarj oluyor. 20-25 dakikada işimiz bitiyor. Şu anda yüzde kaç oldu? %81. Gürkan'a meydan okuduk. İşte S63'te kaldırayım falan filan dediler. Değil mi?
Mesela.
Evet.
S63 derken çok özür diliyorum.
Mesela
SL63.
Brabus.
680 beygir.
680 beygir. Ama iddia ediyorum bak, sıfırdan yan yana %100 şarjda hiç şansı yok. O 3 saniye onun yakalama imkanı yok.
Ben tahmin edemiyorum şu anda. Her şey değişebilir abi ya.
Oğlum dur meydan okuyayım da belki sonunda işte falan filan deriz. <laughs> Gidiyoruz şimdi bir 10 dakikaya 5 dakikaya çıkarız Musa'cığım. Evet arkadaşlar, güzel bir Kayseri yolculuğu. Aslında vlog tadındaydı ama sonradan biz Kayseri'ye gidince koptuk genç.
Vlog çekmeyi unuttuk.
<laughs> Vallahi vlog çekmeyi unuttuk.
<laughs>
Ama başımıza gelen güzel bir şey oldu. Görmüş olduğunuz Reels arkadaşlar 13.1 şu anda. Yani 13 milyon, 13 milyon oldukça iyi. O zamana kadar ne olur videonun sonunda ben de bilmiyorum.
Tabii.
Çünkü evet bakalım.
Video yayınlandığında belki 25-30 milyon olacak belki.
Ufak tefek hareketler yaptık. Sevgili Berkay Musa dün çekti. Sevgili Gürkan da sağ olsun bizi çok güzel ağırladı. Haluk'la beraber takıldık. Altunay bugün bütün görevi alıp beni gezdirdi. Cuma'ya gittik. Allah razı olsun. Sonra sevgili Muhsin kardeşim geldi, Muhsin Kara. Onunla da beraber çok güzel hasbihal ettik. Namazımız, niyazımız derken güzel geçti ya. Ben çok böyle hoşuma gitti. Manevi olarak da çok güzel doldurdu bizi sağ olsun Muhsin. Yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar edindik. Araba nasıl dersiniz arkadaşlar? Yani şu anda Eco moddayım. Bir şarj olduğunda yine size birazdan göstereceğim. Özellikle uzun yolda göstereceğim. Nasıl bir şarjın takır tukur tukur takır gittiğini göreceksiniz. Çünkü şarj harbi düşüyor. Güzel de bir radar koymuşlar. Teşekkür ederiz. Yani şu 205 kilometre, onu ben böyle Ankara'ya yaklaşırken sana göstereceğim. Tik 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 diye düşecek. Onun haricinde araba keyifli. Gürkan çok beğendi, kullandı. Haluk beğendi. Büyük. Hatta Gürkan'a da bir tane alıyoruz şimdi. Benimkini vereyim sana al dedim. Yok abi sen bin dedi. Sipariş veririz gelir dedi. 1,5 aya, 1 aya artık ne zaman gelirse ona da bir tane alacağız Allah kısmet ederse. Güzel gerçekten düşündüğünüz zaman arkadaşlar sert, güzel, leziz bir araba. O yüzden keyif alınabilir. Reels'te de inanılmaz yorumlar var. Globalde çok iyi düştük. Herkes kendi kafasına göre yorum yapmış da şöyle de böyle de cart da curt da yok şu da bu da. Her zamanki gibi aynen öyle. Haluk karma arıyor. Efendim can, benim araba bunu geçer diyor. O ona diyor yazıyor, benimki şöyle gidiyor. O paraya o mu alınır, bu paraya bu.
Bu çok göreceli bir şey ama bilgi güzel bir şey. Yaşamak, böyle şeyleri test etmek de güzel bir şey. Test edenler bizden daha tecrübeli, daha iyi bilirler. Ama boş keseden böyle atıp diyormuş gibi konuşan arkadaşlarımız da tabii ki var mı? Var, her zamanki gibi.
Bitmezler.
Bitmezler. Canları sağ olsun, bitmesinler de. Sonuçta boş muhabbet de lazım. Böyle hani
Onlar da sağ olsunlar, onların sayesinde de zaten etkileşim var.
etkileşimler çok garip. O ona söylüyor, bu buna söylüyor ama güzel, keyifliydi ya. Önemli değil. Sonuçta hep beraber bir şeyleri öğreniyoruz. Mesela böyle doğru bir zamanda Ioniq gibi bir arabayı alıyorsun 5N'ini. Herkes test ediyor. Herkes bu testi anlatıyor, paylaşıyor. Bir 500 neyse izleniyor. Kimi drak yapıyor falan. Düşün, otobanda bir su şişesi içiyorsun, atıyorsun, böyle bir gülüyorsun falan. Global'a düşüyorsun, reklam oluyor. 10-15 bin takipçi geliyor. Kimi de gidiyor BMW diziyor, onu oraya diziyor. Bunun arkasına o arabaya koyuyor, bunu koyuyor. Bir sürü araba video yapıyor. Biz de yaptık bunun haricinde. 200 bin izlendik, bıraktık çünkü Instagram istemiyor.
Değişik bir algoritma.
Bu kez tutturduk. Güzel bir Mercedes'te bir 10 milyon izlendi yaklaşık. İyi ya, çok şükür. Mutlu gidiyoruz inşallah. Kaldığımız yerden devam. Şimdi gidiyoruz. Birazdan bir otobana düştüğüm zaman size şarjın güzelliklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Ya Berkay vallahi var ya, senin aklına çıktık yola <laughs> yapacağın işe.
Yapacağın iş.
Ben ne yaptım ha bak oluşturuyorum.
Aha bir tanesi çıktı.
Sen.
Abin çıktı. Hadi iyisiniz. Turgo çık.
Oley.
Turgo gitti. E-şarj.
Üyelik alın diyor bak.
Sana ne diyeyim ben?
Şarjı
Bak daha yeni üyelik alın diyor. Giriyoruz olmuyor arkadaş.
üye kaydı oluşturacağız.
Evet, büyük bir başarıyla hayırlı günler abicim. Alın arabayı oraya Berkay Bey. E-şarjdan Allah'a emanet ya e-şarj. Berkaycığım al oraya yavrum. Elektrikli arabamızın ilk günü. Abi sanırım tecrübelisiniz siz.
Merhaba.
Elektrikli arabada tecrübeli misiniz?
Merhaba. Yok abicim, ben daha bugün aldım.
<laughs>
Yeni.
Valla.
Evet.
Bizim de ilk yolculuğumuz abi.
Buyur.
Öyle mi?
<laughs>
Ben eksi sıfırla geldim buraya.
Hı hı.
Sıfır.
Yaklaşık 20-25-30 kilometre kadar geldim Tesla'yla. Onu da denemiş olduk. Ben videolarda seyretmiştim 40 kilometre gidiyor diye. Bizzat kendim yaşadım.
Vallahi gitti diyorsun ha.
Sıfırla geldim buraya. Evet, sıfırla geldim.
Demek ki biz de bir kere deneyebiliriz.
Aynen.
Bizim de böyle bir 60 falan geldi.
Yani şu kara düzen motorlardaki 40 kilometre gider benzin bittikten sonraki mantık bunda da varmış arkadaşlar.
Evet, hep.
Bizzat yaşadık.
Teşekkür ediyoruz Tesla.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Hyundai'de deneyince
Ama demiştim.
Evet, Tesla'da bunu gördük.
ha, demiş. Evet.
Evet.
Biz de şu şarj aletlerine bakıyoruz. Gerçekten Astor mesela, Siemens falan o konuda çok başarılı.
Bayağı hızlı.
Yan yana iki araba da taksa hiçbir şekilde etkilenmiyor.
Abi ben bunu çalıştıramadım. Siz de mi çalıştıramadınız?
Yok.
Yok, çalıştıramadık abi.
E-şarjı. Demek ki genel bir sıkıntı var. Ben de kendimden yani lan salak mıyım diyorum,
Evet.
<laughs>
Biz de kendi kendimize o
çalıştıramıyorum falan.
Biz de aynı şeyi dedik.
soruyu sorduk abi.
Merhaba.
50 lira.
Abi de çalıştıramamış. <laughs>
50 liralık.
Aynen.
Çalışma değil mi abi?
<laughs>
Evet, yok abi ya.
Hata veriyor.
Doldur doldur.
Ya şifren yanlış, bilmem neyin yanlış.
Benlik değil.
Doldur kaptan. Abim.
Saçma sapan.
Kaç lira abi?
Ha?
50 koyayım mı?
O işte kafana göre.
Biz hep 50
<laughs>
Bunda yok, bunda para sınırı yok abi.
liralık alıyoruz.
Takınca takıyor. Bitene kadar.
<laughs>
<laughs>
Abim sıfırlamış şarjı Berkay. 40 kilometrede gelmiş araba.
O zaman şey gösteriyor arabalar.
Abimin de ilk zamanları.
Evet.
Neyse biz bunu öğrendik. Teşekkür ederiz abicim. Sağ olasın.
Nasıl abi makam koltuğu? İyi mi?
Ya abi o şey neydi ya? Şarj şeyimiz, hikayemiz.
Değil mi?
İki tane Trugo vardı, bir Tok vardı, bir Tesla abiler şarj oluyordu. Biz gittik, eşarjımız meşarjımız bir şeye gittik.
Şarjını yan bağ.
Bize çalışmadı, <laughs> eşarbını yan bağlama hele ne olur ne olur.
<laughs>
Yandaki abi dedi bende de çalışmadı. Sonra Ömer kardeşimiz geldi. Tak diye taktı, onda çalıştı. Sonra Berkay bir daha zorladı.
Yok Mehmet.
Biz Trugo'ya gittik, Trugo çalışmadı. Garip bir şeydi. Yaklaşık 1,5 saat durduk mu ya?
Durduk abi, rahat durduk.
Durduk, vallahi durduk.
Yani biz hangi istasyona gittiysek o istasyon çalışmadı.
Üşüdüm. Üşüdüm. Koltuk ısıtmamı açtım, yatıyorum.
Hemen koltuk ısıtma. Aynen.
Şimdi Berkay bir sıfırdan kaldıracak lunch'la. Bakalım nasıl kalkıyoruz. Önümüzde de zaten şey var, ben biliyorum. Şarj istasyonu sevgili Astor. Oraya gideceğiz. Onun için rahat rahat gidebiliriz.
20 dakikada şarj hazır.
Bakalım şu gösterge nasıl düşecek, çok merak ediyorum. Çünkü
Basayım burada.
daha sıfırdan mı kaldıracaksın? Buldu mu düz yol?
Aynen. Bura düz. Fena değil.
Hadi bakalım.
Acayip rüzgar var.
Tamam yeter. Yeter! Yeter! Vallahi iyiymiş ha.
<laughs> Patroncuğum.
Şaşırdın değil mi?
Ve
<laughs> Korkuyorum patroncuğum.
çok rüzgar var ya.
Bayağı araba şöyleydi.
Gerçekten ben de o gün sürerken vardı yani.
Tamam hadi yeter yine hadi.
Ama
<laughs>
Şimdi bak. Eko. Devam.
Devam.
<laughs> 166'ya indi.
şarj nasıl bitti lan? Şarjı çektin değil mi?
60. Kaçtı tam bilmiyorum ama.
Vallahi iyiydi ha.
Bakarız ona. Abi gözünüzü seveyim kalkın gidelim ya. Yeter yemin ediyorum.
Kombom, kombom. Opel kombom. Nerede benim kombom?
<laughs> Evimi özledim ya.
Evimi beni hiç arkada otururken gördünüz mü ya?
İmkansız.
İmkansız.
Bundan sonra öyle abi.
Şarj edilmemekten ve şarjım bitecek diye ne zaman nerede duracağım diye stres
Makam.
Radara bile giremedik abi ya.
oldum ya. Radara bile giremedik. Biraz önceki yaşadığımız şeyden travmatik olaylar yaşadık. Şarja takmak için 3 makine, 5 takipçi hep beraber kurbana ortak girermiş gibi onu oraya takıyoruz, bunu buraya takıyoruz. Neyse en sonunda az kaldı, 80-70 mi kilometre. %89 şarjımız var. Bundan sonra yapıştır Berkay.
Tamam abi.
Ama bu arada arabamın da içi çok geniş maşallah.
Dedim değil mi?
Gürkan.
Böyle sanki bir makam şeyi var.
Koltuk ısıtmam çalışıyor. Her yeri tekmeledim. Önemli değil. Tabii asıl
Gürkan abiyle şuraya bir darbe yapmışsınız ama.
Gürkan abinden dün ne oldu? Burada Gürkan abin evet fotoğraf makineleri uçurdu.
Makineler
Sen de bir zamanlar yapmıştın hatırlarsan.
Evet.
<laughs> Aynen.
Hem de yeni çıkan bir araba.
Hatta Gürkan'a dedim ki, Gürkan dedim arabanın kesim yerine zarar gelmiştir. Yok abi imkansız dedi. Ben de dedim ki biz böyle bir şey yapmıştık. Sen de yaşadın, canı sağ olsun ama dünya malı dünyada kalır ya. Ona hiç üzülemem şimdi. Gidelim dinlenelim, saat oldu 9.30. Nereden baksan. Kazasız belasız. Şarjın %90. Gidebilir miyiz artık?
Gidelim abi artık.
Hadi gidelim.
Hadi.
Herkes konfor moduna. Evet arkadaşlar, yaklaşık 80 kilometre önce şarj ettik. Arabamız %90'dı. 80 kilometre sonra şu anda kaç? %34. Ben eve gideceğim. Senden ricam eve gidecek kadar bırakırsan sevinirim kardeşim. Berkay'a verdik. Abi bir de dedi basınca ne kadar gidiyor ona bakalım dedi. %90'lık şarjı 200, 180, 170 bak. Bak şarja bak, şarja. Tık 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 79 oldu, bitti. Teşekkür ederim Berkay, sağ ol. Bugün gidiyoruz, dinleniyoruz. Yarın cumartesi aracın yeni rengine karar mı veririz, şeffaf mı kaplarız, ne yaparız şimdilik ben de inanın hiç bilmiyorum. Güzel, yorucu bir yolculuktu ama güzel bir yolculuktu. Bütün dostlara selam olsun, herkese teşekkür ederiz ayrı ayrı. Berkaycığım, Musa'cığım sana da teşekkür ederim. Geldiniz, bana yarenlik ettiniz, misafir oldunuz. Sağ olun, var olun. Güzel, eğlenceli. Elektrikli arabanın da ne kadar uzun yollarda gideceğiniz mevkiye göre, tabii ki konuma göre kolay ve zor olduğunu gördük. Tabii ki şarj istasyonlarında sorun olabilir, olmayabilir, altyapı falan. Bunlar gayet doğal şeyler.
Oturacak zaman.
Daha oturacak zamanla. Ama tabii ki ekonomi açısından 120, 140, 150 gidersen gideceğin yere çok güzel gidersin. Sıkıntısız şekilde. Hele uzun menzilli araçlarda hiçbir sorun yaşamazsın. Teşekkür ediyorum Berkay.
Rica ederim.
%10 kalsa bana yeter. Eko'yu aldın, sağ ol. Allah razı olsun kardeşim. Sence sen bir genç olarak sen ne düşünüyorsun?
Bence yapmışlar abi ya. Gayet güzel, ilgi çekiyor. Çok ilgi çekiyor araba.
Şu anda video
Ve hani kimsenin beklemediği bir araba bence yani.
evet, sürpriz araba.
Üstesinde.
Çok da dikkat çekiyor.
Kesinlikle üstesinde. Ya keyifli.
17 milyon oldu bu video bu arada yoldayken.
<laughs> Sabah 20.
Sabaha kadar buradayız. Musa'cığım sen ne düşünüyorsun?
Abi araba çok keyifli öncelikle ve çok yakışıklı. Yani videoda, fotoğrafta falan bayağı güzel çıkıyor.
Evet, çektiğiniz elinize emeğinize sağlık.
Bayağı da güzel görüntüler aldık.
Şimdi o görüntüleri de araya sıkıştırıyoruz.
Aynen.
Sizleri seviyoruz.
Aynen. Fotoğrafları koyduk şuraya. Çıt çıt çıt.
Renginde görüşmek üzere.
Görüşürüz.